Şu an Çin evlere erkekleri veya bazen aileleri de oluyor, yerleştiriyorlar. Bakın sizde aileli bacılarımız var. Sizlerin de hepinizin ailesi var. Bunlar Çinli. İnancımız aynı değil. Dilimiz, dinimiz aynı değil. Kültür, medeniyetimiz, hiçbir şeyimiz aynı değil. Bunlar bu evlerde bu şekilde yatıyorsa, bizim izzet namusumuz çiğneniyorsa İslam aleminin bu konuda diyecek bir şeyler olması lazım. Bakın Türkiye-Çin ilişkileri konuşuluyor. Çin'den çok turizm istiyoruz. Ancak Türkiye'ye yirmi altıya ülkeye gelen insanlar, Uygurlar kampa alınıyor. Bunun hepsi İslam ülkesi. Onun başında Türkiye gelmektedir. Türkiye'yi ziyaret eden, Malezya, Endonezya, Afganistan, Pakistan, Orta Asya, bu ülkeleri ziyaret, ziyaret eden herkes veya geçmişinde ziyaret etmiş herkes şu anda kampta tutuluyor. Bakın bu resimde Türkiye hilal ay olan tişörtler ve Türkiye bayrağı yasaklar içerisinde. Bunun için Türk devleti, Türk Dışişleri Bakanlığı Çinleri bunu sorması lazım.
Evet.
Devlet evinize hiç tanımadığınız bir erkeği yerleştirseydi, bununla da kalmayıp yaptığınız her şeyi not etseydi tepkiniz ne olurdu? Doğu Türkistan'da yüz binlerce Uygur Türk'ü bu şekilde yaşamak zorunda. Çin'e göre Uygurlar sürekli baskı altında tutulması gereken bir millet. Bu nedenle asimilasyon merkezleri kuruluyor ve Uygurlar dillerini, dinlerini, hatta tüm geleneklerini unutuncaya kadar buralarda hapsediliyor. Bununla da yetinmeyen Çin, her Müslüman aileye evlerinde Çinli bir erkek misafir etme zorunluluğu getirdi.
İnsan haklarına sesleniyorum. Doğu Türkistan'da zulüm var.
Devlet evinize hiç tanımadığınız bir erkeği yerleştiriyor ve bu davetsiz misafir her an yaptığınız her şeyi not ediyor. Doğu Türkistan'da yüz binlerce Uygur Türk'ü bu şekilde yaşamak zorunda. Her Müslüman aileye evlerinde Çinli bir erkek misafir etme zorunluluğu getirdi.
Tüm dünyayı sesleniyorum. Müslümanlara sesleniyorum. İnsan haklarına sesleniyorum. Doğu Türkistan'da zulüm var.
Devlet evinize hiç tanımadığınız bir erkeği yerleştiriyor ve bu davetsiz misafir her an yaptığınız her şeyi not ediyor. Ne hissederdiniz? Doğu Türkistan'da yüz binlerce Uygur Türk'ü bu şekilde yaşamak zorunda. Çin'e göre Uygurlar sürekli baskı altında tutulması gereken bir millet. Bu nedenle asimilasyon merkezleri kuruluyor ve Uygurlar dillerini, dinlerini ve tüm geleneklerini unutuncaya kadar hapsediliyor. Bununla yetinmeyen Çin, her Müslüman aileye evlerinde Çinli bir erkek misafir etme mecburiyetini getirdi. Çin'in sıkı yönetiminden dolayı bu hapis hayatından kurtulmak mümkün değil. Kaçabilen birkaç kişi ise geride kalanlardan bir daha haber alamıyor.
Tüm dünyayı sesleniyorum. Müslümanlara sesleniyorum. İnsan haklarına sesleniyorum. Doğu Türkistan'da zulüm var.